Japonya yıllardır küresel ucuz para musluğuydu. Şimdi o musluk otuz yılın en yüksek faiziyle yavaş yavaş kapanıyor. Bu dev adım küresel piyasalarda carry trade pozisyonlarını nasıl etkileyecek ve altcoin'ler için yeni bir fırtınanın habercisi mi? Yoksa kripto endüstrisi, bir analiste göre bildiğimiz haliyle aslında ölüyor ve gerçek dünya problemlerine mi adapte oluyor? Bu dönüşümden en çok faydayı sağlayacak, gerçekten kar eden ve sana finansal özgürlüğün kapısını açacak coinler hangileri? İşte tüm bu kritik soruların cevapları ve piyasadaki son akışlar şimdi masamızda. Hiçbir detayı kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Unutmayın, bu videodaki hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalıdır. Kripto piyasaları yüksek volatiliteye sahip ve ciddi riskler barındırır. Her zaman kendi araştırmanızı yapın ve bilinçli kararlar verin. Japonya Merkez Bankası faizleri yüzde sıfır virgül yetmiş beşe yükseltti. Bu, son on bir aydaki ilk artış ve ülke için yaklaşık otuz yılın en yüksek borçlanma maliyeti demek. Piyasa bu adımı şimdilik sakin karşıladı, öyle büyük bir sarsıntı yaratmadı. Bu karar, sadece Japonya için değil, tüm küresel piyasalar için önemli bir sinyal. Çünkü yıllardır Japonya, tabiri caizse ucuz paranın merkeziydi. Yatırımcılar buradan düşük faizle borçlanıp, bu parayı Bitcoin gibi daha riskli ve getirisi yüksek varlıklara yatırıyordu. Buna finans dilinde carry trade diyoruz. Şimdi Japonya faiz artırdıkça, bu ucuz para musluğu yavaş yavaş kısılıyor. Aslında bu durum, biraz Federal Rezerv'in faiz artırım döngüsünün ilk zamanlarını anımsatıyor. O zaman da, yavaş yavaş, verilere bakarak gideceğiz, denmişti ama sonrasında, piyasaları derinden etkileyen bir sıkılaşma döngüsü gelmişti. Diğer büyük merkez bankaları faiz indirmeyi konuşurken, Japonya'nın ters yöne gitmesi de küresel sermaye akışlarında dengeleri değiştirebilir. Asıl izlenmesi gereken şey, Japonya Merkez Bankası'nın bundan sonraki adımlarının hızı olacak. Eğer faiz artışları beklenenden hızlı gelirse, o bahsettiğimiz carry trade pozisyonları hızla bozulabilir. Bu da küresel piyasalardan para çıkışı anlamına gelir. Böyle bir senaryoda, riskli varlıklar olarak görülen genel altcoin piyasası da baskı altında kalabilir. Yani anlık bir fırtına beklenmese de, ufukta bir hava değişimi ihtimali belirdi. CoinShares'in iki yüz altmış dördüncü haftalık dijital varlık fon akışları raporuna göre, kripto piyasası üst üste ikinci haftadır pozitif girişlerle adeta nefes alıyor diyebiliriz. Toplam sekiz yüz altmış dört milyon dolarlık net giriş, piyasada temkinli ama umut veren bir iyimserliğin yeşerdiğini gösteriyor. Her ne kadar Federal Rezerv'in faiz indirimi kararı sonrasında fiyat performansında beklenen patlama yaşanmasa da, son işlem günlerine baktığımızda karışık bir hissiyat ve biraz da düzensiz akışlar olduğunu söyleyebiliriz. Grafiğin sonuna doğru, yani kırk sekizinci ila ellinci haftalarda akışları tekrar pozitife dönmüş. Son hafta yani ellinci hafta yaklaşık bir milyar dolar civarında pozitif bir girişle kapanmış. Bu toparlanma, piyasaya olan güvenin yeniden yükselişini ve yeni bir pozitif momentumun başladığını bizlere fısıldıyor. Peki bu paralar nereden geliyor, kimler getiriyor? Ülke bazında akışlar tablosuna baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin ezici bir liderliği var. Haftalık yedi yüz doksan altı milyon dolar ile bölgesel akışlara açık ara liderlik etmişler. Yılbaşından bu yana gelen toplam akışların neredeyse tamamı, yani yüzde doksan dokuzu Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve Kanada'dan geliyor. Almanya altmış sekiz milyon dolar, Kanada ise yirmi altı milyon dolar giriş kaydetmiş. Ancak İsviçre ve İsveç tarafında net çıkışlar yaşandığını görüyoruz. Sağlayıcı bazında akışlar tablosuna baktığımızda ise iShares E T F'lerinin inanılmaz bir performans sergilediğini görüyoruz. Bu, iShares'in piyasaya sürdüğü ürünlerin, özellikle yeni Bitcoin E T F'lerinin, yatırımcılar tarafından ne kadar büyük bir ilgiyle karşılandığını gösteriyor. Ancak madalyonun diğer yüzünde Grayscale var. Grayscale Investments, önemli bir yatırımcı kaçışı yaşamaya devam ediyor. B. Gelelim hangi varlıkların bu girişi domine ettiğine. Varlık bazında akışlar tablosuna baktığımızda, Bitcoin hala tahtta oturuyor. Haftalık beş yüz yirmi iki milyon dolar ve yılbaşından bu yana en büyük akışları çekmeye devam ediyor. Ama bakın burası çok ilginç, Bitcoin'in yılbaşından bu yana olan akışları iki bin yirmi dört yılına kıyasla daha düşük. Bu da Bitcoin'in bu yıl göreceli olarak biraz geride kalan olduğunu, yani ilginin artık sadece ona odaklanmadığını gösteriyor olabilir. Asıl dikkat çekici yükseliş Ethereum ve Solana'da. Ethereum haftalık yaklaşık dört yüz milyon dolar girişle Bitcoin'i yakından takip ediyor. Solana'nın durumu ise tam bir patlama. Yılbaşından bu yana akışları on kat artarak üç nokta beş milyar dolara ulaşmış. Bu, yatırımcıların altcoin'lere olan ilgisinin ve bu varlıkların pazar paylarını hızla artırma potansiyelinin altını çiziyor. Resmen bir altcoin sezonunun kapıda olduğunu düşündürebilir. X R P'ye de kırk yedi milyon dolarlık dikkat çekici bir haftalık giriş var, bu da yatırımcı güveninin X R P'ye döndüğünü işaret ediyor. Citi'nin yeni raporuna göre Bitcoin, önümüzdeki on iki ay içinde yüz kırk üç bin dolara tırmanabilir. Bu yaklaşık seksen sekiz bin dolarlık mevcut seviyelerden yüzde altmış ikilik bir artış anlamına geliyor. Banka, kısa vadede ise yeni yıla kadar fiyatın seksen bin ila doksan bin dolar bandında dalgalanmasını bekliyor. Bu raporun önemi, zamanlamasında yatıyor. Piyasanın genel olarak temkinli olduğu ve riskten kaçındığı bir dönemde, Citi gibi dev bir kurumdan böyle iddialı bir hedef gelmesi dikkat çekici. Bankanın bu iyimserliğinin arkasında ise iki temel beklenti var. Birincisi, Amerika'da ikinci çeyrekte gelmesi beklenen ve sektöre net kurallar getirecek olan yasal düzenlemeler. İkincisi de bu yasal netlikle birlikte Bitcoin E T F'lerine yeniden güçlü para akışlarının başlaması. Kısacası önce kurallar netleşsin, sonra büyük para oyuna girer diyor. Bitcoin'e yönelik böyle bir kurumsal iyimserlik gerçekleşirse, genellikle tüm altcoin piyasası için de pozitif bir rüzgar yaratır, çünkü yatırımcının risk iştahı artar. Peki yatırımcı neyi izlemeli? Öncelikle bu raporun tek bir senaryodan ibaret olmadığını görmek gerek. Masada üç farklı ihtimal var. Bu yüzden takip edilmesi gereken iki ana başlık var. Amerika'dan gelecek düzenleyici haberler ve küresel ekonominin genel sağlığı. Teknik olarak ise yetmiş bin dolar seviyesi, raporda kritik bir psikolojik destek olarak belirtilmiş. Bu seviyenin altı, iyimser beklentileri zora sokabilir. Kısacası, rapor uzun vadede umut verse de, bu hedeflerin birçok eğer ve amaya bağlı olduğunu ve bunun bir garanti değil, bir tahmin olduğunu akılda tutmakta fayda var. Twitter'da bir analistin paylaştığı bir makaleye göre, kripto endüstrisi bildiğimiz haliyle ölüyor. Bu, fiyatlar sıfırlanacak veya blok zincirler duracak demek değil. Tam tersi, bu bir olgunlaşma işareti. Analize göre, sadece kripto kullanıcılarına hitap eden, kendi kapalı döngüsü içinde puanlar, airdroplar ve teşviklerle dönen kripto içi ekonomi artık duvara tosladı. Teknoloji artık o kadar gelişti ki, bir sonraki aşamaya geçiyor. Tıpkı internet gibi, fark edilmeden hayatın arka planına yerleşmek ve gerçek dünya problemlerini çözmek. Bu ölüm, aslında, kriptonun niş bir alt kültür olmaktan çıkıp, küresel bir altyapıya dönüşmesinin sancısı.
Analizlere devam etmeden önce ufak bir hatırlatma, kanalımıza desteğiniz bizim için çok değerli. Eğer içeriğimizi beğeniyorsanız, lütfen videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. Bu bakış açısı çok kritik, çünkü sektörün gelecekteki kazananlarını ve kaybedenlerini yeniden tanımlıyor. Bugüne kadar birçok proje, aynı kısıtlı kitleyi, yani zaten kriptoyla içli dışlı olanları, bir protokolden diğerine transfer etmeye odaklandı. Oysa bu analiz, asıl büyümenin dışarıda, kriptonun ne olduğunu bilmesine bile gerek olmayan normal kullanıcılarda olduğunu söylüyor. Tıpkı bugün kimsenin kendine, ben bir internet kullanıcısıyım dememesi gibi, gelecekte de kripto kullanıcısı tanımı anlamsızlaşacak. Bu vizyon, özellikle gerçek dünya varlıkları olarak bilinen alanı doğrudan işaret ediyor. Projeler, artık sadece kendi ekosistemleri için değil, gerçek dünyadaki faturaların ödenmesi, varlıkların tokenize edilmesi gibi işler için altyapı sunmaya başlıyor. Bu noktada Chainlink gibi veriyi zincire taşıyan Oracle veya Ondo Finance gibi hazine bonolarını tokenlaştıran platformlar, bu yeni dönemin öncüleri olabilir. Kısacası, spekülasyonun merkezi olan kasino, yok olmayacak ama artık tüm şehrin kendisi olmaktan çıkacak. Şehrin sadece bir mahallesi haline gelecek. Yatırımcı için bu, oyunun kurallarının değiştiği anlamına geliyor. Artık bir projeyi değerlendirirken, bakılması gereken metrikler farklılaşıyor. Kısa vadeli teşviklerle şişirilen kullanıcı sayılarına veya sadece diğer kripto projeleriyle entegrasyonuna bakmak yanıltıcı olabilir. Bunun yerine şu sorular öne çıkıyor. Bu proje, ödüller bittiğinde de kullanılmaya devam edecek bir değer sunuyor mu? Kripto ekosistemi dışındaki bir insanın gerçek bir sorununu çözüyor mu? Gelir modeli sürdürülebilir mi, yoksa sadece token basımına mı dayanıyor? Cevap, uzun vadeli kazananı belirleyebilir. Bitwise C E O'su Hunter Horsley'nin X hesabından yaptığı açıklamaya göre, kripto piyasasında yaşanan sert düşüşler aslında bilindik bir döngünün parçası. Kendi öngörüsü ise iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde piyasanın yeniden canlanacağı yönünde. Bu yorumun önemi, kimin söylediğinden geliyor. Piyasanın dört trilyon dolardan üç trilyon dolara gerilediği ve yatırımcının endişeli olduğu bir dönemde, Bitwise gibi büyük bir varlık yönetim şirketinin C E O'sunun çıkıp, "Sakin olun, bu filmi daha önce gördük" demesi, psikolojik bir destek sağlıyor. Horsley'nin tezi, teknolojik bir gelişmeye veya bir regülasyon haberine değil, tamamen piyasa döngülerinin ve yatırımcı davranışlarının tekrar edeceği varsayımına dayanıyor. Eğer bu senaryo gerçekleşir ve Bitcoin toparlanırsa, bu hareket genellikle tüm altcoin piyasası için risk iştahını artırır ve Ethereum gibi büyük oyunculardan başlayarak genele yayılan bir yükselişi tetikleyebilir. Eğer bu senaryo gerçekleşir ve Bitcoin toparlanırsa, bu hareket genellikle tüm altcoin piyasası için risk iştahını artırır ve Ethereum gibi büyük oyunculardan başlayarak genele yayılan bir yükselişi tetikleyebilir. Yatırımcının burada dikkat etmesi gereken en önemli şey, bunun somut bir veriden çok, tecrübeye dayalı bir tahmin olması. Geçmiş döngülerin gelecekte de birebir aynı şekilde işleyeceğinin bir garantisi yok. Özellikle haberde geçen Bitcoin için yüz yirmi altı bin dolarlık rekor hedefi gibi rakamlar, mevcut piyasa gerçeklerinden biraz kopuk ve beklentiyi aşırı yükseltme riski taşıyor. Ayrıca, büyük bir kurumun C E O'sunun bu tür pozitif yorumlarının, kendi yönettikleri fonlara olan ilgiyi canlı tutma amacı taşıyabileceğini de akılda tutmak gerek. Bu yüzden bu yorumu bir moral unsuru olarak görüp, asıl olarak Bitcoin'in göreceli güç endeksi göstergesinin otuzun altına inmesi gibi aşırı satım sinyallerini ve Fundstrat'ın Tom Lee gibi diğer analistlerin iki bin yirmi altı ortasını işaret eden daha temkinli tahminlerini izlemek, daha sağlıklı bir yaklaşım olabilir. Ethereum geliştiricileri, bir sonraki büyük güncellemenin ismini ve takvimini belirledi.
iki bin yirmi altının ilk yarısında beklenen Glamsterdam Hard Fork'undan sonra gelecek olan güncellemenin adı Hegota olacak. Hedeflenen tarih ise iki bin yirmi altının ikinci yarısı. Bu duyuru, Ethereum'un yılda iki büyük güncelleme ritmini koruduğunu gösteriyor ve yol haritasını biraz daha netleştiriyor. İsmin kökeni de ilginç. Bogota ve Heze isimli iki farklı teknik katmanın birleşiminden geliyor. Bu haber, anlık bir fiyat hareketi yaratacak türden değil. Asıl önemi, Ethereum'un uzun vadeli vizyonunu ortaya koymasında yatıyor. Hegota güncellemesinin merkezinde Verkle Trees adında yeni bir veri yapısı var. Bunun anlamı şu: node'ların, ağdaki doğrulayıcı bilgisayarlar, saklaması gereken veri miktarını ciddi şekilde azaltacak. Bu da sıradan bir kullanıcının bile daha düşük maliyetle bir node çalıştırabilmesinin önünü açar, yani merkezsizliği güçlendirir. Ayrıca ağın zamanla şişmesini önleyecek state management gibi optimizasyonlar da gündemde. Tüm bunlar, Ethereum'u daha sürdürülebilir ve verimli hale getirmeyi amaçlayan, kaputun altında yapılan ama çok kritik iyileştirmeler. Bu tarz altyapısal güçlendirmeler, uzun vadede Arbitrum ve Optimism gibi katman iki çözümlerinin de işini kolaylaştırabilir, çünkü ana ağ daha verimli hale geldikçe onların da maliyetleri düşebilir. Peki yatırımcı neyi izlemeli? Öncelikle, bu haberin bir alım sinyali olmadığını anlamak gerek. Lansman tarihi iki bin yirmi altının ikinci yarısı, yani oldukça uzak, bu bir maraton, sprint değil. Asıl kritik tarih, güncellemenin teknik içeriğinin netleşeceği Şubat iki bin yirmi altı. O tarihe kadar hangi özelliklerin kesin olarak dahil edileceği belli olmayacak. Dolayısıyla bu takip listesine al türünden bir gelişme. Ethereum'un temelini güçlendiren bir adım olsa da, bu kadar uzun vadeli yol haritalarında gecikmeler veya plan değişiklikleri yaşanması her zaman olasıdır. Bir başka haber ise, F T X destanında hukuki bir perde daha kapandı. Mahkemenin de onayıyla bu şahıslara kalıcı dolandırıcılık yasağı ve yıllarca sürecek yöneticilik men cezaları getirildi. Bir yönetici on yıl, diğer ikisi ise sekizer yıl boyunca halka açık şirketlerde üst düzey yönetici olamayacak. Hatırlayalım, olay neydi? Yatırımcılardan bir nokta sekiz milyar dolardan fazla para toplarken kendini güvenli bir liman gibi pazarlamıştı. Ancak arka planda Alameda Research'e gizli ve sınırsız bir kredi hattı açarak müşteri fonlarını oraya aktarıyordu. Bu karar, Luna veya Celsius gibi diğer büyük çöküşlerle birlikte merkezi platformlardaki şeffaflık ve risk yönetimi sorunlarının ne kadar derin olabildiğini bir kez daha yüzümüze vuruyor. Gelelim başka bir habere. Perpetual merkeziyetsiz borsa devi Hyperliquid, ciddi bir hamleyle bir milyar dolar değerindeki token'ını arzdan kalıcı olarak kaldırıyor. Bu operasyon, token fiyatı yedi aylık dibi görmüşken ve yeni çıkan rakip platformların agresif ödül kampanyalarıyla kullanıcı çaldığı bir dönemde geldi. Kısacası, proje hem fiyat baskısına hem de pazar payı kaybına karşı masaya yumruğunu vurmaya çalışıyor. Bu hamlenin kendisi kadar zamanlaması da ilginç. Çünkü aynı anda Wall Street'in bilinen firmalarından Cantor Fitzgerald, Hyperliquid hakkında tam altmış iki sayfalık, oldukça pozitif bir rapor yayınladı. Yani ortada hem içeriden gelen bir arz sıkılaştırma hamlesi, hem de dışarıdan gelen güçlü bir finansal onay var. Hyperliquid bu yıl yaklaşık sekiz yüz yetmiş dört milyon dolar komisyon geliri üretti. Bu, birçok teknoloji şirketini kıskandıracak bir rakam. Fakat kripto piyasası çoğu zaman bu tür temel verilere değil, kısa vadeli getiri ve hype'a odaklanıyor. Rakip merkeziyetsiz borsalarda tam olarak bunu kullanarak, sürdürülebilir olmasa da bol keseden puan dağıtarak traderları kendilerine çekiyor. Coinpedia kaynağının haberine göre Ripple, kurumsal tarafta sessiz ama stratejik bir hamle yaptı. Şirket, Amerika'da yasal düzenlemelere tabi olarak çalışan bir aracı kurum olan T J M Investments'tan azınlık hissesi satın aldı. Bu ortaklığın temel amacı, Ripple'ın kurumsal yatırımcılara özel platformu olan Ripple Prime'ı geleneksel finansın kalbine, yani regüle alım satım ve saklama altyapılarına entegre etmek. Peki bu neden önemli? Çünkü Ripple bu adımla, perakende yatırımcının heyecanını köpürten manşetler yerine, finans devlerinin güvendiği ve zaten kullandığı sıkıcı altyapıyı hedefliyor. Kurumsal yatırımcı, spekülatif bir yükselişten çok, yasal uyumluluğa, güvenli takas işlemlerine ve öngörülebilirliğe önem verir. Ripple da tam olarak bunu sunmaya çalışıyor. Kriptoyu onların sahasına, onların kurallarıyla taşıyor. Olay, yeni bir borsa açmak değil, mevcut finansal boru hatlarının içine sızmak. Bu strateji, X R P'ni spekülatif bir varlık olmaktan çıkarıp, regüle kanallar içinde gerçek likidite ve takas işlemleri için kullanılan bir araca dönüştürme potansiyeli taşıyor. Asıl takip edilmesi gereken, T J M müşterilerinin bu yeni dijital varlık hizmetlerini gerçekten kullanıp kullanmayacağı ve Ripple Prime üzerinden ne kadar hacim yaratılacağıdır. Ayrıca unutmamak gerekir ki, Ripple sadece azınlık hissesi aldı. Bu da operasyonlar üzerindeki kontrolünün sınırlı olabileceği anlamına gelir. Bu gelişme, Ripple'ın uzun vadeli vizyonunu güçlendiren pozitif bir adım olsa da etkisini görmek sabır gerektirecektir. Bir başka büyük gelişme ise şöyle: Tron, Coinbase'in popüler ağı Base ile birleşti. Son yıllardaki en stratejik genişleme hamlelerinden biri. Kendi kapalı ekosisteminden çıkıp Coinbase gibi bir devin desteklediği, hızla büyüyen bir katman iki ağına adım atıyor. Bu Tron'a yeni kullanıcılar ve taze likidite getirme potansiyeli taşıyor. Base ağı içinse Tron gibi büyük bir oyuncudan likidite çekmek ekosistemi zenginleştirir. Peki neden fiyat hiç oynamadı? İşte burası kritik. Piyasa artık sadece duyurulara atlamıyor, icraat görmek istiyor. Bu hamle, genel katman iki trendinin ne kadar güçlü olduğunu da gösteriyor. Belki de günün en sansasyonel haberi, Rollup T V'deki bir tartışmaya göre, kripto analisti Lark Davis, Chainlink'in önümüzdeki on yılda X R P'den sonsuz derecede daha iyi bir varlık olabileceğini söyledi. Davis'in temel argümanı şu: Chainlink, farklı blok zincirlerin birbiriyle konuşmasını sağlayan bir altyapı. X R P ise daha kapalı bir sistem gibi çalışıyor. Bu görüşünü desteklemek için Chainlink'in zincirler arası birlikte çalışabilirlik protokolü teknolojisini ve yeni başlattığı token geri alım programını öne çıkardı. Bu yorum önemli çünkü aslında kripto piyasasının iki farklı geleceği arasındaki bir tartışmayı özetliyor. Biri altyapı ve birlikte çalışabilirlik üzerine kurulu, diğeri ise ödemeler ve kurumsal adaptasyon üzerine. Davis'in bu yorumu, piyasanın yavaş yavaş interoperabilite denen, yani blok zincirleri birbirine bağlayan projelere kaydığına dair genel anlatıyı güçlendiriyor. Bu durum sadece Link için değil, benzer şekilde blok zincirler arası köprü kurmayı hedefleyen Polkadot veya Cosmos gibi projelerin de uzun vadede neden değerli olabileceğine dair bir sinyal veriyor. Ancak Davis'in kullandığı, sonsuz derecede daha iyi gibi iddialı ifadeler biraz reklam kokuyor. Toparlamak gerekirse, Japonya'nın faiz hamlesinden kurumsal Bitcoin hedeflerine kadar tüm işaretler tek bir noktaya çıkıyor. Kripto piyasası artık spekülatif bir oyun alanı olmaktan çıkıp küresel finansın kalıcı bir parçası haline geliyor. Bu yeni dönemde sadece fiyatın peşinden koşanlar değil, projenin sunduğu gerçek teknolojik çözümü ve kurumsal uyumu anlayanlar fark yaratacak. Sizce bu olgunlaşma süreci Bitcoin'i yeni zirvelere mi taşıyacak, yoksa altcoin'lerde beklenen o büyük fırtınayı mı tetikleyecek? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. İçeriği beğendiyseniz videoya bir beğeni bırakmayı ve güncel analizleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın, her yatırım kendi sorumluluğunuzdadır. Kendi araştırmanızı yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça